Özellikle son zamanlarda çok ciddi tartışmalara sebep olan mikro cerrahi mi yoksa açık ameliyat mı bir son verelim ve bunun ne anlama geldiğini tek tek anlatalım. Şimdi mikro cerrahi gerektiren durumlarda çok ciddi bel fıtıkları, omurilik basıları, hatta ayakta kuvvet kayıpları, cinsel fonksiyon bozuklukları, idrar kaçırma gibi birçok e, hastalık nedeni saymıştık. Bunların tedavisinde asıl mikro cerrahi ile diğer ameliyatların bir şekilde karşılaştırılması yapılması lazım. Bu karşılaştırmaya şöyle bir nokta koymak istiyorum. Mikro cerrahi son on on beş yıl, hatta yirmi yıldır tüm dünyada yaygınlaşan, çok ciddi bir şekilde de başarı elde edilen bir metot. Ama açık ameliyatta mesela bir bel fıtığı dediğimizde omurga arasındaki bu yastıkçığın patlaması, yıpranması, hırpalanması ve sinire baskı yapmasını biz temizlemek için, bu bölgeye ulaşabilmek için açık standart ameliyatta bütün bu kemikleri alıp çıkartıp siniri ortaya koyup omuriliği ortaya koyup bir kenara alıp altını temizleme işlemini yapıyorduk. Fakat mikrocerrahi böyle değil. Mikrocerrahi de belden bir nokta iki santimlik bir kesiyle girilerek o bir nokta iki santimlik kesiden mikroskobu yerleştirmek ve burada küçücük beş milimlik bir pencere açmak suretiyle bu sinirin hemen altına girilip buradaki patlamış olan veya dejenere olmuş olan fıtığı temizleme işlemi mikrocerrahidir. Ve bu işlemi yaparken çok yüksek derecede bir ışık kaynağından ışık geliyor. Artı burayı yirmi kat hatta belki kırk kata kadar büyüyen bir e, büyütme esnasında burayı çok daha net görerek bu ameliyatı yapma işlemidir.